Bir erkeğin veya bir kadının söyleyebileceği en büyük yalanlardan bir tanesi ne biliyor musunuz? Bir adamla bir kadın tanışıyor. Tamam. Adam diyor ki ben diyor evliyim ama çok mutsuzum. Yalan bir. Aynı evin içinde yaşıyoruz. O yatakta yatıyor, ben koltukta yatıyorum. Yalan iki. Çocuklar için hala katlanıyorum. Yalan üç. İşte babama söz verdim. Anam mezarında ters dönmesin diye katlanıyorum. Yalan 4, 5, 6, 7, 8 böyle çıkıyor. Desene ben şerefsizim, ben orospu çocuğuyum, ben piçim, ben namussuzum, karımı aldatıyorum desene. Kadın için de geçerli. Yıllar önce beni zorla evlendirdiler. Görücü usulü evlendim ben. Kocamı hiç sevmedim. Kocam benimle ilgilenmiyor. Onun için dışarıda arıyorum o ilgiyi. Desene ben kaşarım. Beni ekmeğin arasına koy ye. Desene ben büyük orospuyum. O beni doyurmuyor, sen beni doyur desene. Niye yalan atıyorsunuz? Boşanın gitsin orospular.